Evet arkadaşlar, evde istiridye mantarı yetiştiriciliği adlı videomuzun bir başka çekimindeyiz şu an. Daha önceki videolarımızı izlemiş olan arkadaşlar görmüşlerdir aldığımız ürünleri ve şu anda yeni ürünler almaktayız. Oradaki mantar daha iyi büyüyebilmesi için şurayı kesmemiz lazım. Maşallah burada güzel bir ürün yetişecek gibi. Herkes evinin banyosunda bu işi yapabilir. Onu da göstermiş oluyoruz bu vesileyle. Çok basit bir olay aslında. Tabi daha profesyonelce yapılabilir mi? Yapılır tabii ki. Bizim yaptığımız bu sadece amatör bir şekilde bayanlar eşlerine yardımcı olma adı altında bu işi yapıp satabilirler. Biz sadece bu işin olup olmayacağını göstermiş oluyoruz. Evin banyosunda dahi bu işler olabileceğini kanıtlamış oluyoruz. Artık bunun da zamanı gelmiş, koparılma zamanı.
Yeni ürünler buradan çıkmaya başlamış. Mantarın sevdiği su. Başka bir şey değil. Nemli bir ortam. Aynı zamanda karanlık bir ortam. Tabii bunun günün belli saatlerinde ışık vermemiz icap ediyor. Herkes için aslında bir ek iş olma potansiyeli olan bir iş bu iş. Tabii pazar önemli. En kötü şartlarda siz de bizim gibi kendi yetiştirdiğiniz ürünlerinizi kendiniz yemiş olursunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.